15 Temmuz 2016'da yakın tarihimizin en büyük ihanetine tanıklık ettik. Bağımsızlığımıza kasteden ihanet girişimini millet olarak büyük bir kahramanlıkla püskürttük. O gece vatanını seven herkes gibi biz de meydanlardaydık. Hem nöbet tuttuk hem de vatandaşlarımıza ikramlarda bulunduk. Şimdi de 15 Temmuz şehitlerimiz adına 250 su kuyusu projesini başlattık. Bu topraklara canlarıyla hayat veren şehitlerimiz, mazlum coğrafyalara da adlarıyla can suyu olacak. Her 15 Temmuz şehidimiz adına sadaka-i cariye olacak bir su kuyusu açıp bu kahramanlığı diri tutacağız.
Susmaz ezanlar, bu bayrak inmez. Yedi düvel gelse millet eğilmez. Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Haydi birliğe büyük Türkiye'm, haydi birliğe güzel Türkiye'm. Meydanlarda herkes el ele. Haydi birliğe büyük Türkiye'm, haydi birliğe büyük Türkiye'm, haydi birliğe güzel Türkiye'm. Meydanlarda herkes el ele. Haydi birliğe büyük Türkiye'm, haydi birliğe büyük Türkiye'm, haydi birliğe güzel Türkiye'm. Meydanlarda herkes el ele. Haydi birliğe büyük Türkiye'm, haydi birliğe büyük Türkiye'm, haydi birliğe güzel Türkiye'm. Meydanlarda herkes el ele. Haydi birliğe büyük Türkiye'm.
Beşir Derneği, hayrınıza vesile.